Evet sevgili skor oynamayı seven ve yüksek oranlı maçlardan şaşmayan, kuponunda yatarsam yüksek orandan yatayım mantığıyla ilerleyen arkadaşlar. Bugün sizlere 4 maç skoru tahmini yapacağım. İkisi zaten Norveç Ligi'nden, diğer ikisi de sanırım bakıyorum Cezayir Ligi'nden olacak. Hemen hatta maçları işaretleyeyim. Diğer maç Tlemcen maçı ve diğer maçta şu maç. Evet, 4 tane maçı da belirledim. Şimdi geçelim hemen skor kısmına. Mondalen Odds maçı. Aralarında oynanan maçlara baktığımız zaman Odds'un üstünlüğü var. Özellikle son maçını 6-1 gibi yüksek bir skorla yenmiş. Fakat ben bu sezon oynadıkları maçlara baktığım zaman Mondalen'in biraz daha önde olduğunu görüyorum. Özellikle kaybettikleri maçları baz aldığım zaman şu Kristiansund maçı mesela 2-0 yenilmiş. Kristiansund'la bu takım berabere kalmış. Yani kolay kolay bırakmıyor. Bu maçtaki beklentim 3-2'lik skorla Mondalen takımının yeneceğinden yanadır arkadaşlar. Mondalen 3, Odds takımı 2. Bu şekilde bekliyorum bu maçtaki skoru. Genelde 4 maç seçtim dediğim gibi. Bunlar da yüksek oranlı, yani 1-0, 2-1, 2-0 gibi değil. Biraz daha yüksek oranlı skorlar olacak. Hemen diğer maçı seçeyim. Vålerenga maçı. Aralarında oynanan maçlara baktığımız zaman en son maçı Vålerenga kazanmış. Son hatta 3 maçın ikisini kazanmış. Biri deplasman olmak üzere. Son maçtan bir önceki maçta berabere bitmiş 1-1 şeklinde. Açıkça baktığım zaman, incelediğim zaman oynadıkları maçları olsun. Bu sezon özellikle kaybettiği takımlara karşı ne tarz diğer takımın reaksiyonlar gösterdiklerine baktım. Kıyasladım, berabere biten maçlarda da aynı şekilde yani Vålerenga'nın oynadığı, berabere kaldığı ya da yenildiği takımlara karşı Sarpsborg takımı ne tarz tepkiler vermiş, onları incelediğim zaman Vålerenga biraz daha üstün görüyorum. Bundan dolayı benim bu maçtaki beklentim Vålerenga'nın Sarpsborg'a karşı 3-1'lik skorla kazanacağını düşünüyorum. Videonun sonunda zaten görselini göstereceğim maçların. Vålerenga maçını seçtik. Şimdi Tlemcen Nasıl Abbes USM Bel Abbes maçı. Bunda da yine maçları, aralarında oynadıkları maçları, Tlemcen'in kazandığı maçları, kaybettiği maçları ve aynı şekilde Abbes takımının bunlara karşı reaksiyonlarını incelediğim zaman bu maçta benim beklentim 3-1'lik skorla Tlemcen'in kazanmasından yana olacaktır. Ve son maç Mila Alger maçı. Bu maçta da yine aynı şekilde kriterlere baktım. Bunda daha çok oynadıkları maçları değil de kendi aralarındaki oynadıkları maçları incelediğim zaman şöyle bir şey genelde görürüm. Eğer maçlar aralarındaki oynadıkları maçlar 1-1, 2-2 çok sık olmuşsa 3-3 oynarım mesela. Ama burada 1-1 ve 3-3'lük skoru gördüğüm için bu maçta benim beklentim 2-2'lik beraberlikten yana olacaktır. Bu maç için de tahmini skorum 2-2'dir. Hemen sizlere skorları göstereyim buradan. Mondalen maçı 3-2, Tlemcen maçı 3-1, Valerenga maçı 3-1 ve Melilla maçı 2-2. Bu maçlar toplamda eğer 4'ü de gelirse bence zor. Bir tanesi gelsin, bir iki tanesi gelse güzeldir. Toplamda 3 liraya 139 bin lira veriyor. Sistemli oynayabilirsiniz veya şu şekilde ben genelde hepsini bir tek tek oynarım. Yani şöyle söyleyeyim mesela. Hepsine bir tek tek denerim. Bunu denedikten sonra, bunu denedikten sonra, bunu denedikten sonra. Sonra ikili olarak denerim. Sonra iki tane üçlü yaparım. Ve sonra da dörtlü olarak zaten bir tane yine kupon yaparım. Yani sizin de kafanıza yatan skor varsa onu oynayabilirsiniz. Veya 2 maç, 3 maç yapıp sistem 1-2-3 oynayabilirsiniz. Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Yorum ve önerilerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Açıklama kısmında bir link bırakacağım. Oradan canlı bahis oynamayı sevenler varsa oradan linkten bir göz gezdirebilirler. Güzel ve sağlam bir sitedir. Herkese bol şanslı, bol kazançlı bir gün diliyorum. Hoşçakalın.